Hocam hoş geldiniz. Bugün Sinan Erdem'de olağanüstü seçimli genel kuruldayız. Beşiktaş'ta bir seçim var. Kaotik bir süreçten geçiyoruz. Seçim hakkında görüşlerinizi rica edeceğim.
Sizin de söylediğiniz gibi gerçekten bir kaotik durum içinde Beşiktaş son senelerde yönetimsel olarak ve tabii ki sahadaki aldığı skorlar olarak. O yüzden Sinan Erdem'e ilk defa böyle bir kongre veriliyor. Burada da gördüğüm kadarıyla izdiham denecek kadar bir kalabalık var. Beşiktaşlar davasına sahip çıkmak için burada da toplanmışlar ve oylarını kullanıyorlar. Beşiktaş'ın genel kurullarında, mahalli kongrelerde hep sıkıntılar olmaya başladı. Beşiktaş'ın özüne yakışmayan davranışlar içinde olmuştu. O yüzden bugün gayet iyi gidiyor. İnşallah sadece böyle tezahürat etmekle kalır. Beşiktaş, ben Beşiktaş'ta 8 sene oynamış, bir sene teknik direktörlük yapmış, divan yönetiminde olmuş birisi olarak Beşiktaş'ın sahada inanılmaz bir şekilde başarılı olmasını istiyorum. Ancak şu anda raporlardan, genel kurullarda, mali kongrelerde aldığımız bilgilere göre 12 milyar civarında borç var. Yani yıllık gelirin senelik masrafını bankaya faiz olarak ödeniyor. Onun için önce bu faizleri kapatıp sonra yavaş yavaş sportif başarıların gelmesi bence daha uygun diye düşünüyorum.
Yükselişe
Yoksa bir Arap başkana teslim edilecek duruma gelebilir Beşiktaş.
Çok teşekkür ederim hocam görüşleriniz için.
Hayırlısı neyse olsun. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam.